Hemen bunu da izlemek istiyorum. Kalsi'yi ilgilendiren bir videodur bu efendim. Hepinizi ilgilendiriyor. Hepinizi Mesut teşekkür ederim tekrardan.
Takım yöneticileri hakkında eleştiri.
Evet, abonelik için teşekkür ediyorum.
Doyumsuz.
Saçını kesmiş bir de piç. Biraz da kilo vermiş. Ama tekrardan söyleyeyim. Ne diyecektim? Ne lan? Biliyorum, haberim var. Baba ben de bu cenaze menaze işleri bende yok geçmiyor bana. Ama bu doğrudur yani. Hayat bu toprak aldığını geri vermez. Ben bunu ilk öğrendiğimde daha yaşım 14 müydü 15 miydi neydi yani, anlatabildim mi? Bunu arka arkaya öğrendiğim çok uzun bir dönem oldu. Ben o yüzden cenazelerde falan en sağlam duran adamlardan biriyim. Dıştan. Beyinde gidiyor ama ya, alışıyorsun, bir yerden sonra alışıyorsun.
Ben çok ağlarım ya.
Öyle bir durum var. Ve bu imsin üzerinden nasıl bana bu kadar tüy geldi kanka? Mesela bu ne? Bu ne oğlum?
Şey yok mu rulo rulo?
Bu ne kanka? Bu ne? Bu ne imsi? Bu ne? Bu ne oğlum?
Yayıncı yönetici arkadaş.
Bunu bir dinleyelim bakalım. Neymiş bu?
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Beykoz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün öncelikle umarım video hoş gelebilmişsinizdir. Şahsen ben videoyu tıklasam karşıda benim böyle bir mahlukat beslerim. Ananı ne oluyor falan yaparım yani. Ondan dolayı
Yani.
Kamera da gelişmiş ya.
Beykoz'la beraber gitmeyelim arkadaşlar.
Kamera da düzelmiş.
Hiç gerek yok. Yalan yok. Şakasız. Makineyi böyle tutsam, altından geçsem en azından Brad Pitt'e falan benzerdik. Şimdi Brad Pitt'in yarrağına bile benzeyememişsiniz. Allah kahretsin.
<laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim. Bugün karşısında her zamanki gibi yeni bir eleştiri videosuyla çıkıyorum. Konularımız eğlenceli. Güzel konularımız var. Biricik canımız, bir tanecik aşkımız S2G'mizin yeni bir transferi olabilir arkadaşlar. Onun hakkında konuşacağız. Bir de global bir takım hakkında konuşacağız. Diyebilirsin lan mal mısın sen, niye global takım hakkında konuşuyorsun? Haklısınız ama umarım ki Allah'ım, umarım lütfen Allah'ım inşallah yakın zamanda TR Ligi'ne siktiri çekeceğimizden dolayı arkadaşlar global takım hakkında yavaştan konuşabiliriz. Konuşacağımız takımı büyük ihtimalle hepiniz biliyorsunuzdur. Hadi başlayalım o zaman yani.
Kimden bahsediyor acaba?
Alpha Gaming. Kardeşim, siz ne kadar doyumsuz orospu çocuğusunuz yani. Ne gerek var abi?
<laughs> Ne alaka?
Yani zaten senin top sende, dog sende, Zuyol sende, amına koyayım MVP'lerin hepsini toplamışsın zaten. Bir de gidip niye içti falan çekiyorsun ki? Ne gerek var? Çinliler zaten. Şahsen beni biliyorsunuz. Çinlileri çok sevmem. Çinli hanımefendileri çok severim. O ayrı bir konu ki zaten benim atalarım da böyle.
Çinli mi?
Benim kanımda bu var. Yani savaşta gidip Çinlileri domaltıyorduk. Ganimet olarak Çinli prensesleri alıyorduk arkadaşlar geçmişte. Bundan dolayı bu benim kanımda. Sorgulamayın ki zaten tahminimce siz de Çinli hanımefendileri seviyorsunuz diye düşünüyorum.
Bu bilgi bende yok bu arada.
Neyse konumuza dönelim.
Bu nasıl bir facia bir tarih bilgisi ya.
Abi zaten böyle bir kadron var. Gidip niye böyle bir başarılı bir e-sporcu alıyorsun ki? Ne gerek var? Onun yerine 16, 17, 18 yaşında bir e-sporcu bulamaz mısın Moğolistan'da? Ki çok rahat bulursun. Bütün amına koyayım. Bütün herkes Moğol zaten amına koyayım ya. Abi bu kadrolar mistik mi amına? Baksana şu Moğolları sayıyorum abi size. Zuyol.
Top, Dog, Godless, Sanchir, başka kimdi o? East zaten. Başka şu Falcon'la oynayan kimdi sene başında? Snowy. Bunların hepsi Moğol arkadaşlar. Archer falan olsun. Şey Icy. Bizim Icy değil ama. Tommiko'dan Icy. Ha siktir.
Ne yapıyor?
Abi Nirzet vardı lan. Ah lan Nirzet. Babamız babadır. O da mı oldu abi? Gördüğünüz gibi bütün bu ne biçim bir gen aktarımı amına koyayım ya. Bütün herkes nasıl bu oyuna yetenekli de olabilir ki kardeşim? Herhalde anaların karnında PUBG falan oynadı. Alttan telefon falan sokup telefon oyunlardan. Böyle bir zigot kan. Böyle bir açıklama yok çünkü. Gereksiz iyiler. Neyse. Senin zaten böyle bir kadron var, tamam mı? Bunun yanına Moğol 16, 17, 18 yaşında bir tane çocuk bulacaktın kardeşim. E-spor yani gelecek vadeden bir oyuncu bulacaktın. Yedek olarak onu alacaktın. Zaten bunların yanında onun kötü olmasının imkanı yok. Kendini geliştirecekti. Ama bunu yapmıyorsunuz.
Eski takım arkadaşını aldı ya.
Siz doyumsuz orospu çocuğunun tekisiniz çünkü. Yani takım sahibi böyle bir kadro kurarak cinsel kimliğini ben belli edeceğini düşünüyorum şahsen.
<laughs>
Türkiye Ligi'nde böyle bir kadro kurmaya atıyorum Barış abi böyle bir kadro kursa direkt gay damgası yapışır arkadaşlar. Yalan yok, direkt yapışır yani.
Ne alaka?
Çünkü gereksiz bir kadro olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayıdır ki boykot falan diyor şu Çinlere. Aman koyayım Çinleri zaten bütün herkes sizin yüzünüzden. Koronayı falan da siz yediniz pezevenkler. Siktirin yarası yiyorsunuz amına koyayım. Geliyorsun sonra para PUBG Mobile Espor yetkilileri kardeşim.
Salak bu çocuk. Salak bu çocuk.
Bunlardan ben bir şüphe ediyorum. Kara parayla ilgili bir durum olabilir bu Çinlilerde. Haber usulü araştırılsın. Öyle bir para yok amına koyayım. Paranın kaynağına da para mı istiyorsun lan sen?
Salak gene
Piç. Neyse arkadaşlar. Böyleydi Alfa Gaming hakkında konuşacağımız konu. Şimdi asıl konumuza gelelim. Kardeşim buradan haber sayfalarına sesleniyorum. Transferi patlatınca elinize ne geçiyor? Yani belki patlatmamışsınız ki büyük ihtimalle patlatmadınız. Elinize
Ben bu arada Diyanifs'e midir nedir o sayfaya yazdım. Kimdir sahibi nedir bilmiyorum. Geri zekalı olması lazım. Nereden biliyorsun dedim böyle bir şeyi. Ya oyuncular dedi bunu konuşuyor dedi. Fenerbahçe'nin dedi oyuncuları. Dedi Mesut Yüce hakkında herkes bir şey konuşuyor. Ama bizim şu an yaptığımız, ben bu tarz sayfalar olmasından mutluyum. Ama yani yapılan yanlış. Biz daha bir şeyi onaylamamışız, bir şey yapmamışız, ne yaptığımız belli değil. Sen bir yandan başka tak diye bir tane isim atıyorsun. Bir şeyin doğru çıkıp çıkmaması ya da daha sonra şöyle olup olmaması değil. Nedir yani bu saçmalık? Bu iyilik yaptığını zannediyorsan yanılıyorsun. İki tane like alacağım diye. Senin paylaştığın diğer transferler haberleri kaç beğeni alıyor? 5, 10. Bizi paylaş ne alıyorsun? Şu kadar. E tamam kanka da yani bunu biliyorsan ona göre davran. Yani gel biz de bir işbirliğine girip bir şeye girip bir şey yap. Bu tarz olayların şeyi değiliz ki. Ama değiliz. İyi ki de böyle.
Scrim'e 10 dakika var arkadaşlar.
Ama şöyle dal yarak hareketler yapınca canım sıkılıyor insanların. Böyle bir olay var. Taraftarları karışıyor. İşlerde bir sıkıntı çıkartıyorlar. Cevap yazmadı. Görüldü attı bıraktı.
Bilmiyorum ki. Yani o sayfanın sahibini de bilmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Yanlış hareket ama. Çok yanlış hareket. Bencil ve ben yazdım. Çok düzgün bir Türkçeyle konuştum. Bencil davranıyorsun. Bu yaptığınız hoş bir şey değil.
Ne geçiyor kardeşim? Ne gerek var? İki ihtimali var. Bunlardan birincisi, bizim içeriden takımdan size bilgi veriyorlar. Deyin ki transferi patlat. Taraftarın tepkisine bakacağız aman koyayım. Böyle bir şey olmayacağına göre ikinci ihtimal var. Zevk işi hoşunuza gidiyor. Abi yani niye böyle bir şey yapıyoruz ki? Ne gerek var? Zaten 3-4 gün sonra şey başlıyor amına koyayım. Açıklayacaklar transferi. Siz niye patlatınca ne oluyor yani? Elinize ne geçiyor ki kardeşim? Hiç gerek yok bence. Abi Solkay transferi yapabilirmişiz ki ben şahsen yapacağımızı düşünmüyorum. Sene başı zaten böyle bir şey giriştik diye biliyorum. Yani bildiğim kadarıyla giriştik. Vazgeçtik. Şimdi bir daha niye Solkay transferi yapacağız? Olabilir. Olursa da bence çok güzel olur ama abicim Hamsi acil olacak demişsiniz. Niye Solkay alıyorsunuz ki? Ne gerek var yani? Düşünelim şimdi. Şahsen alacağımızı düşünmüyorum ama alsak niye alırız? Mantıklı bir şekilde düşünsek abi. Bilmiyorum. Herhalde Hamsi'nin yani koç zaten Solkay'la uzun yıllar boyunca çalışmış bir adam olduğundan dolayıdır ki Solkay'ın başarılı da olduğunu biliyor. Yani hepimiz biliyor zaten de. Çalışma stilini de biliyor.
Uzaktan tanıyor musun sahibini? Kim sahibi?
Çalıştığını da biliyordur. Ondan dolayı koç istemiş olabilir. Birinci açıklama bu. Veya Hamsi IGL zaten Hamsi yaklaşık 2,5 yıl falan Silas'ın oyunuyla oynamış bir adam. Silas dünyanın en iyi IGL'lerinden olduğu için onun oyununa birazcık aşinadır. Onun oyunu biliyordur. Bir de üzerine Solkay'ın oyunu da karışsın istenmiş olabilir. Böyle kendi daha çok gelişsin istenmiş olabilir.
FF'in mobile menajeri değildir ya.
Kim yazdı sana abi onu?
Chat'te Özge yazdı. Bir de Getsi diye birisi yazdı. Wolf'un mobile
Doğru info.
Attık bahane yazdık.
menajeri. Nasıl yani?
Barış Çolak adında biri.
Kim bu? Ya ben doğru olduğunu inanmıyorum.
Şu an FF'in değil, Ulf'un PUBG menajeri. Genel menajeri değil. Diğer ikisi sahibi de aynı şekilde, evet.
Şaka yapıyorsun.
Ne olmuş ya, anlamadım muhabbeti. Nedir?
Anlamadım ki ya.
Kerim abi yazsana bana bir.
Bu ülkede bir şeyler profesyonel ilerlemez.
Geleceğe yatırım yapılmış olabilir. Ne gerek var amına koyayım? Zaten Hamsi gayet iyi bir IGL olacak. Ben güveniyorum ona çok fazlasıyla. Başka da abi zevk için olabilir yani. Bu da zevk için. Galiba gene zevk için aldık yani. Çünkü bilmiyorum abi, yabancı oyuncu sisteme geçtik.
Ya adamı niye kovdurayım oğlum? Bana ne amk? Gereksiz var. Ben bakayım yazmış bir cevap. Bilmiyorum. Bekle cevap yazmışım bakayım.
<laughs> Ekrandaki kim? Bir tane mal. Bir tane mal yazmış.
Yo ben yazmışım Cuma günü. Bize gelen kesin referans bilgileri paylaşıyoruz yazmış. Net info almadan hareket etmediğimiz anlar çok nadir. Ama yine de bilmek istiyorsanız FB oyuncular tarafından söyleniyor bu zaten. Bak net info almadan hareket etmiyoruz. Ve kesin referans bilgilerini alıyoruz. Aldığı kaynak Fenerbahçe'deki oyuncularmış bunu söylüyor.
Ben de bunu yazdım. Söylediğin cümleyle burada bunu yazman bu mantıksız bir harekette ilerlemiş. Eğer bu buysa.
Biz geçeriz abi iletişime, sıkıntı yok.
Anlatabildim mi? Yani büyük bir kesim bilgiye sahip iç kısımda zaten demiş.
Şey yaparız.
Nasıl yani baba? Yani bunun benim yani böyle bir şey varsa anlaştığım kişinin infosu olur sadece. Nasıl yani Fenerbahçe'deki oyuncular nasıl biliyor? Bizim takımda 50 tane oyuncunun ismi geçiyor. Biliyorlar mı kimi aldığımızı? Bilmiyorlar. Garipsel. Ben de çok düzgün bir Türkçeyle yazdım. Çok düzgün.
WhatsApp'tan yazdım abi sana.
Çok düzgün bir Türkçeyle bir şeyler yazdım. Bıraktım.
Şaşırtan bir Türkçeyle.
15 kişi arkadaşlar. 15 kişi. O da 15 kişi gelecek.
Teşekkürler kardeşim.
Neyse dediğimiz senaryolardayız. Çok da ilgilenmiyorum.
82 Türk 2 yabancı
Ama öyle yok. Adam işte kovdur odur. Yok oğlum. Herkese bir şeyini yapmaya çalışıyor. Ben yapılmaz. Attığım mesajda da bu zaten. Yapılmasın demiyorum baba. Ben zaten bu tarz sayfalar olmasın, olsun tabii ki. Destekleriz de. Hoşuma da gidiyor. Ben bu taraflardan da bir şeyler görüyorum ediyorum ama sağlıklı bir olay olmadı. Diyadan önce başka bir haber sayfası paylaştı biliyorum. Kim o? Hangi sayfa? Ona da sorarım. Nereden biliyor diye. Nereden duyuyorlar ve nereden bu kesinliği almışlar diye. Vallahi böyle ya biz de biliyoruz oğlum. Biz de biliyoruz neyin ne olduğunu. Ben açayım isterseniz bir tane sayfa. Patlatayım isterseniz 300 tane haber. Yayında çıkıp bunları konuşmuyorum. Dikkat ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Nasıl diyeyim sana? Evet yayında mesela geçen günkü o şey ne bilmiyormuş gibi reaction verdim mesela yani. Dediğim aa öyle miymiş ya dedim. Aa, tamam o zaman dedim. Hangi takım hangi oyuncunun gittiğini falan fistan biliyoruz. Bilmiyor değiliz. Çoğu çocuklara konuşuyorum. Söylüyorlar da böyle böyledir abi şu şöyledir falan diye. Mesela bizde kimdi? Maçın içinde ismini verdi. Birisi ismini verdi. Kimdi o?
Bizim ekipten biri mi?
Hayır hayır. Spikerlik yaparken ismini verdi.
Seyit Paçal verdi Saray işte.
Şey,
Mesela anladın mı? Aa Saraylı ismi dedim. Aa Saraylı ismi. Ya Seyit yapma ya. Oğlum. Nasıl yani amk? Wow. Böyle bir şey nasıl olabilir kanka? Biz de mi yanlışlıkla isimler verelim? Böyle bir şey. Yani anladın mı amına koyayım? Ne yaparsan yap. Harbiden bakın ciddi anlamda söylüyorum. PUBG Mobile'ın şu an ekosistemi olsun, diğer takımların durumu olsun, gelen olan muhabbetler olsun. Götümü yırtıyorum. Bak diğer takımlar transferi, ticareti bunlarla uğraşırken ben arka tarafta bu ligin nasıl gitmesi gerekiyor, neler olması gerekiyor diye 50 tane feedback veriyorum. Yemin ediyorum bir tanesi benim kendi takımım için değil.
Bir tanesi benim takımım için değil ya. Bir tane kendi takımım için bir şey istedim. PMSL Arena'da insanların merch kurduğu yerlerde dedim ki bana ayrı bir kat ver. Bana ayrı bir yer ver. Diğer takımlar beni ilgilendirmiyor. Bana ayrı bir yer ver. Ben ayrı bir yerde insanlarla resim çekilmek istiyorum. Oraya influencerlarımı koyacağım. Ve yayıncılarım gelecek. İşte 90 FPS'ine tut ebesinin nikahına. Ben de orada çok fazla boy göstereceğim. Evet, ürün satış hanemizde bence çok fazla olacak. O yüzden ben insan gibi başka bir yer istediğimi belirttim. Vermediler. Bakın. Ve ne olduğunu ben size söyleyeyim. Arenadaydık. Bizdeki sıra bütün merch alanlarını kapatmıştı. Hiç sağlıklı bir yer olmadı. Nefessizlikten ölüyordum. Bak. Oradaki insanlar da aynı şekilde. Sabah öğlen geliyordum, resim çekiliyordum.
Can veriyorduk hepimiz ya.
Çıkışın gene gidiyordum, resim çekiliyordum. Öğlen gidiyordum, resim çekiliyordum. Çıkışın gene resim çekiliyordum. Bir kişi de bunu bana şey yapamaz. Ya abi sen gelip resim mi çekin diye. Diğer kulüplerin yayıncılarına baktım. Hiç kimse benim yaptığımı yapmamış. Yapmamakta özgürler tabii ki. Ben sabahlı akşamlı oraya bizim için gelmişler. Bir şey az geliyorum zaten İstanbul'a diyorum. Az böyle şeyler oluyor diyorum. Ve bunu istedim ve yapmadılar ve pişman oldular sonra. Ben ikinci dönem gene aynısını istiyorum. Gene diyorum ki bize ayrı bir kat verin. Ya bizi isterseniz 5. katın en köşesinde bir yer verin. Ama bize ait bir yer olsun. Biz diğer takımları rahatsız etmeyelim.
<clears throat>
Anlatabildim mi? Diğer takımları rahatsız etmeyelim. Geçelim kafasındayım.
Devam edebilirdik. Zaten 2-3 gün önce yayında yabancı oyuncu alacağız demişti.
Diğer takımlar yani öğlenden abi merchlerini kaldırdılar.
Bilmiyorum.
Ne?
Solkay gelsin var ya, Solkay
Diğer takımlar diyorum öğlenden merchlerini kaldıranlar oldu
Evet ya.
rezil olurdu.
yani o kalabalıktan sebep.
Zaten Solkay en taşaklı oyunculardan biri.
Yazık insanlara da.
Yani biz şey yaptığımızdan değil ama nasıl satayım.
Ki bazıları Solkay laf ediyor abi. Okuyorum da. Arkadaşlar Solkay TR'deki en iyi top 3 IGL'den biriydi zamanında.
Yani.
Ki hala bence çok iyi. Ki şey diyebilirsiniz, haklısınız.
Abi sesini açsana biraz ya.
Zamanında adı üstünde, şimdi değil, bize şimdi lazım. Abi şöyle düşün o zaman.
Veriyorum.
Mesela Kalse abi. Kalse TR'nin zamanında en iyi Frager'ıydı açık ara. Ki dünyada da top 3'te Frager'lıkta. Şimdi mesela dünyada top 20, 20, 30 falandır diye tahmin ediyorum. Ondan dolayı dedik ki herkes zamanında iyi. Şimdiden kötüleşiyorlar mantıken, zaten böyle bir şey olması zorunda amına koyayım. Düşünsenize adam 30 yıl boyunca üstüne katarak ilerlemesi mümkün nihayeti yok. Zaten düşüş olacak ama toparlanabilir bir düşüş diye tahmin ediyorum Solkay'ınki de. Ondan dolayı linçlemeyin abi adam. Zaten en iyi IGL'lerden biri yani. Oyun zekası çok yüksek olan bir adam ki çok eğlenceli bir adam. Solkay gelse güzel olur. Ama şöyle bir şey daha diyeceğim. İngilizce biliyor mu? Abi boşu boşuna şu an dilimi yoruyorum var ya. %1 milyar Solkay almadık amına koyayım da neyse.
Gerçekten bu çocuğa bırakmıyoruz Allah'tan yönetimi ya.
Kolpa sıkıyorlar kesinlikle de. Şey PUBG Mobile Transfer Market neydi o hesabında? O paylaşınca biraz ikna olduğum gibi oldu da. Güvenilir bir sayfa çünkü.
Ananı sikeyim.
Şaka yapıyorsun.
Bu ne oğlum?
Bize ayrılıyoruz. Bize müsaade. Nerede yayını kapatma butonu?
Şaka yapıyorsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Paranın gücü.
Yayını kapatalım.
Şey mi Kick'i mi satın almış?
Direkt yayıncı olarak başlayacakmış.
Anasının amı.
Videoların çekimleri, arka planları falan hepsi Kick'te olacakmış.
Ne diyorsun ya sen?
Ben takip ettim de.
Wow, sen ciddi misin ya? Bana bir şey yapsanıza şunun.
Ciddi abi. Değil.
Kick.com Mr. Beast'tir büyük ihtimalle.
Evet, direkt çıkar abi.
Neyse, gene onun takipçisinden fazlayız.
<laughs>
Aa, koymuşuz.
4300 daha yeni duyurmuşlar.
Oğuz abinin bile senden çok takipçisi
Saplamışız.
Takip etmeye başladıktan sonra
var lan.
Oha 1400.
1440 dakika bekleyin.
Bir gün, bir gün. Daha duyurmamış.
Abi bir şey diyeyim mi? Galiba ilk gün bu 500 bin falan olur ya.
1 milyon izletir.
500 bin de. Yayın 1 milyon izletir.
Team Water Donate and Team Water. Team Water için yapıyor olabilir bu arada bu işi. Buna çok önem veriyor çünkü bu olaya. Bunu YouTube'da
Ne demek abi olay?
Olabilir.
ya bu
Bir seri başlattılar.
Kuyu açıyor ya YouTube'da.
bağış muhabbeti var.
Afrika'da her yere kuyu açıyor.
Bağış için ayrı yayınlar açıyor. Büyük ihtimalle onun yayınlarını burada yapacak. Ben backstage'ini de burada vereceğini düşünmüyorum.
Ben direkt şeyden aldım bu bilgiyi. Hani sen dedi ya konuş bir yerle.
Kanka evet, senin o konuştuğun yer bu adamın, aa burada bize backstage yayınlarını mı yapacak diyecek. Bu adamın normalde YouTube'da yayınları var. Açıyorlar bunu. Yayıncılar falan toplanıyor. Bayağı böyle bir
Minecraft falan da oynayacak dedi ama bilmiyorum.
yani oyun oynar.
O adamın aboneliği açık değil amına.
Gelsin oyna.s2gminecraft.com.
Oyun oynar. Aynen oğlum. Minecraft'a gelsin. Bizim ağda asabımızı bozmasın. Tamam, Minecraft'a gelsin. Asabımızı bozmasın. Yapsın bizle beraber şu işi. Delilendirmesin bizi. Yanlış mıyım chat? Siz söyleyin. Yani.
Oğuz abi Mr. Beast'in üstünde olmak nasıl bir duygu mesela? Şu an ilk defa hissediyorsun muhtemelen böyle bir.
Ben daha fazla takipçi var lan Mr. Beast işine bak.
Ya saplamışız biliyor musun?
Bir sayfayı yenilesene de sayfayı yenilesene.
Tava.
Ya bir ortak yayınını düşünürüm.
Sayfayı nasıl yenileyelim?
Bir ortak yayını düşünürüm arkadaşlar. Bir düşünmek lazım.
Ha.
Bakarız duruma göre.
Host alır mıyız ya peki 1 milyon host?
1 milyon olsa belki kabul
Oha.
Sayfayı bir yenilesene abi.
edilebilir.
<laughs> Nasıl?
4-3'tü.
4-3.
4-3 koyduk.
Ha tamam.
Koyduk. Açılsın ilk yazacağım şey koyduk.
Ben büyük ben bile saplamışım.
Neyse yapacak bir şey yok abi. Olabilir. Aldıysak da güzel olur. Umarım takımımıza uyum sağlar ki uyum sağ yani Hamsi ile arkadaşlar, Kalisere de arkadaşlardır diye tahmin ediyorum abi. Abi yalnız burada yönetim ekibine seslenmek istiyorum. Soldaki aldıysak yanına reis de alak.
Aha siz.
Allah için ya. Bir reisi bir de alak ya.
Ben
Bir, lütfen.
<laughs> Bunun reis kolyesi var ha.
Konusu Yani şimdi IC olacak abi, ben onu düşünüyorum. Şimdi IC büyük ihtimalle sonraki alırsa gönderilecek diye düşünüyorum ama IC göndereceksek bizim ben kafamızı sikeyim yani, tamam mı? Yani uyumsuzluk çıkartabilir de öyle yapacak bir adam da değil yani, malum
<laughs>
Konusu yani öyle bir pozisyon olduğunda
yaşadık öyle şeyler. Olabilir. Neyse arkadaşlar, çok uzun tutmak
Seni
KS ben gidim
istemiyorum.
eksik kalıyoruz.
Umarım Solkay'ı aldıysak da başarı sağlar bize.
şey Ice kalsın der.
Aman aman çok sevindiğim bir transfer olmadı. Çünkü <laughs> yani abi biz çünkü ne bileyim böyle çıtayı çok yükselttiğimiz için, çıtayı yükseltmekten kastım da şu değil. Solkay zaten çok iyi bir oyuncu. Bilinmedik oyuncular
Ne yapalım dal yarrak Rosemary'i mi alalım, ne yapalım, ne istiyorsun? Herkes satılık mı anasını satayım?
gibi yani Federles mi ne diye bir adam çıkmıştı. Çok tanımıyorum kendisini, yalan yok. Bilmiyordum. Mesela o gelince değişiklik olur demiştim. Solkay çok iyi yakından tanıdığımız bir oyuncu olduğu için böyle garipsedim. Asla hayal kırıklığı gibi bir durum yok zaten. Gelirse de umarım çok iyi oynar ama Hamza Aycel değil miydi kardeşim zaten? Solkay Fraser olarak mı gelecek?
Fraser.
Tekrar diyorum, büyük ihtimalle yalan haber. Öyle yani, daha fazla konuşmayalım. He bir de geçenki videoda birazcık moral bozukluğu ve hastamız falan yazılmış arkadaşlar. Yani özür dilerim, bizim mentalinizi bozduysam böyle bir şey kesinlikle haddime değil sizin moralinizi bozmak. Yani enerjinizi düşürdüysem anlamında konuşuyorum.
Hayret insan olmuş.
Videonun başında PMGC konusu açıldığı için PMGC'de benim hassas noktalarımdan bir tanesi arkadaşlar. Ondan dolayı moralim birazcık bozuldu.
Allah'ım lütfen lütfen.
O yüzden video biraz enerjisi geçmiş olabilir. Ama bu video gayet enerjimiz yerinde arkadaşlar.
Ah.
Öyle başka konuşacağımız bir konu kaldı mı amına
Abi odayı WhatsApp'tan attım sana.
Okey.
koyayım? Hadi karnım acıktı, yemek falan yiyeceğim ya.
DC'de atamıyorsun değil mi? Tamam.
Neyse arkadaşlar, hadi Allah'a emanet olun yani.
Bana at, ben atarım Discord'da istersen sana.
Kanala abone, kanala
At, sen Bekir'den alıp alıp atsana bana. Hadi girelim oyuna.